İsmini söylüyoruz. Projede ilk girişi kim yapıyordu bizde? Ee, Nefse yapıyordu.
Nefise
Nefse. Geçiyoruz yine bölge finalinde olduğu gibi. Burada yine giriş kısmını yapıyoruz. Yani tarım ve hayvancılık. Çin Türkiye'nin üçüncü sırada olduğunu görüyoruz. O yüzden Türkiye dünya çapında çok önemli bir yerde bulunuyor aslında. Yani yoğun bir şekilde arıcılık yapıldığını buradan görüyoruz. Daha sonra e, Varroa akarını biraz bahsediyoruz. Veriyor. E, koloni yıkımlarına, yani yüz, iki yüz, üç yüz kovanın tamamen yok olmasına bile sebep olabiliyor. Parçasını takıyoruz mesela şurada Arduino parçalarını takmamız gerekiyor.
Yanında.
Hı. Ha, bu kalsın.
Aa, burada da şey de
Oksalik asit. İçine koyduk mu oksalik asit? Evet, o yüzden.
Step motorun çalışma kodları. Bu şimdi bizim mobil uygulama hazır mı şu anda Kaan?
hazır hocam. Mobil uygulamamız hazır.
Onu yapmamız lazım. Bak bizi Mayıs'ta ne zaman çağıracakları belli değil.
Ya geriye sadece şey kaldı.
Bu hafta gelin Cuma günü mutlaka. Yapay zeka destekli ultrasonik organik asit buharlaştırma sistemi. Burada e, kameramız mevcut. Kamera gelen arılar üzerindeki hastalığı tespit ediyor. Tespit ettikten sonra içeriye arılar girse dahi zaten yine sistem çalışıyor. Alt kısımda, arka kısmında şöyle bir kodlama kısmımız bulunuyor. Arduino bulunuyor. Bunlar hem içindeki kodlar hem de step motorun çalışma çalışmasını sağlayarak arıları tespit edip hastalık algılandığında sistemi çalıştırıyor.
Hı hı.
Şimdi şu bizim modülümüzdü değil mi?
Aynen. Bu Bluetooth modülü.
Bunun, bu bize Bluetooth modülüyle şey bildirimi gönderecek.
Ya istediğimiz her şeyi söyleyebiliriz de şu an.
Sistem çalışıyor diye bize mesaj gönderecek. Peki onu A P K olarak mı indireceğiz mobil uygulamada?
Şu an inik zaten. Direkt kare kodu bende var.
Sende var. Şu anda mobil uygulamayla aynı zamanda bize bildirim göndermesini de sağlayacağız. Ama arayüzümüz e, şu anda biraz daha sade. Projemiz TÜBİTAK yirmi iki sıfır dört A Lise Projeleri, Araştırma Projeleri yarışmasında Malatya bölge finalinde coğrafya alanında birinci oldu. Projemiz tarım ve hayvancılık alanında bal üretimiyle ilgili, bal arılarıyla ilgilidir. Projemize baktığımız zaman bal arıları ya da bal arıcılığı dünyada Türkiye açısından üçüncü sırada olduğumuzu görüyoruz. Bal üretimi açısından baktığımızda da dünyada ikinci sırada olduğumuz veriler ışığında görülüyor. Aslında arıcılık ya da bal üretimi dünya çapında da Türkiye çapında da baktığımızda çok ilgi görülen bir alandır. Ama arılarda birçok hastalık bulunmaktadır. Bunlardan bir tanesi de varroa akarıdır. Başka yavru çürüklüğü, taş hastalığı, kireç hastalığı gibi hastalıklar da bulunmaktadır. Bu varroa akarı dediğimiz hastalık aslında bir keneye benzeyen bir yapıdadır ve arılar üzerinde parazit olarak yaşamaktadır.
Bu hastalık çok ciddi yıkımlara sebep olabiliyor. Yani kolonilerin e, tamamen yok olmasına sebep olabiliyor. Ve hastalık bir ko- kovandan başka bir kovana hava yoluyla ya da diğer arıların bulaşması yoluyla geçebiliyor. Biz bu sorunu çözebilmek için, yani günlük hayatta aslında arıcıların çok fazla mağdur olduğu ve çok fazla maddi kayıplar yaşadığı sorunu çözebilmek için bir sistem geliştirdik. Bu sistem geliştirmek için yaklaşık iki yıldır öğrencilerimizle birlikte hem Ar-Ge çalışmaları hem de prototip üzerinde çalışmalar yapılmıştır. Aynı zamanda üç boyutlu çizimler yapılmış, bununla ilgili çeşitli denemeler yapılmış, yapay zeka ve kodlama alanında çalışmalar yapılmıştır. Sistemimize bakıldığı zaman sistemin içinde aslında otomatik algılaması için makine öğrenimi biz kullandık. Yani kamera aslında hastalığı algılıyor. Hastalığı algıladıktan sonra sistemdeki kodlamalar aracılığıyla otomatik bir şekilde ilacı gönderiyor. Bu nasıl bir fayda sağlıyor? Koloniler genelde şehir dışlarında, dağlarda falan götürülüyor. Yani sistem aslında çok uzak bölgelerdeki e, hastalık olsa dahi arıcılıkla uğraşan kişilerin oraya gitmesine gerek kalmadan otomatik bir şekilde çalışmasını sağlayacak. Bu da hem arıların sağlıklı olmasını hem de arıcılıkla uğraşan insanların maddi kayıplarının olmamasını sağlayacaktır. Bölge finalinde birinci olmamızın en büyük sebeplerinden bir tanesi de günlük hayattaki problemleri çözmesidir. Özgün bir yapıya sahip olmasıdır. Sistemimizin içinde kullandığımız bazı malzemelere baktığımız zaman aslında organik asitleri kullandık. Organik asitleri kullanmamızın sebebi de arılarda kimyasal kalıntı bırakmamasıdır. Çünkü kimyasal ilaçlar kullandığımızda bu daha sonra bala geçiyor. Daha sonra da insanlar bu balı tükettiğinde insanlarda birikiyor ve ilerleyen dönemlerde hastalıklara sebep olabilirler. En fazla etkili olan oksalik asit olduğunu görüldü. Bundan dolayı projemizde aslında oksalik asit üzerinde daha fazla durduk. Ve bu oksalik asidi de ultrasonik bir buharlaştırma sistemi kurarak otomatik olarak çalışmasını sağladık.
sekiz yıldır Ali Kuşçu ve Bilim Sanat Merkezi'nde öğrenim üyesi görmekteyim. yirmi iki sıfır dört lise projelerinde bölge finalinde birincilik kazandık. Bu kazandığımız birinciliği arkadaşlarımız ve öğretmenlerimizin desteğiyle birlik ve beraberlik içinde sağladık. Arkadaşlarımızla beraber bu süreçte önemli olan gerçekten kendimize ne kazandırdığımızdı ve hani ilerleyen süreçlerde gerçekten bu bal arısı hastalıklarıyla ilgili önemli bir proje ortaya koymaktı. Projemiz bölge birincisine, bölge birincisi oldu. Çok mutlu olduk bu konuda. Şimdiki amacımız Türkiye finalinde bir derece kazanmak. Amacımız işte projemizi daha fazla geliştirip daha fazla bir yani hem o ortamları görmek hem de kendimize daha fazla bir deneyim kazandırmak olacak. Bu süreçte benim asıl anladığım şey aslında birbirimize olan güvenimizdi. Çünkü birbirimize olan güvenimiz olmasaydı gerçekten bu hallere gelemezdik. Gerçekten benim oradaki en mutlu edenlerinden biri aslında aile, aileme yaşandığım gururdu. Çünkü ailem gerçekten çok mutlu olmuştu. Yani bölge birincisi oldum. Gerçekten güzel bir şeydi.